Herkese selamlar. Bugün mobilden oynayacağız. Dışarıdayız, kafedeyiz. Şu 14'ü bir oynayayım ben. Ondan sonra devamına bakacağız. Çok konuşamayacağım dışarıda olduğum için. Şanslı gelir umarım. Dün çok para kaybettik abi. Dün total hesapladım. Yayından sonra 45 bin dolara yakın para gitmiş cepten. Çok gitti yani, fazla gitti. İnşallah bugün bu zararın bir kısmını çıkartalım. Hepsini çıkartalım. Tabii ki gönül ister. Ama 26 atıyor. Bu gidişle çok zor. Çok zor, çok zor. 20, 26. O zaman bana ne atarsın sen? 13 atar mısın? 13 atar mısın bana? Bir 13 istiyorum senden. Bir 13 rica ediyorum. Bir 13 atarsan muhteşem olur. Her şey gönlümüzce olur. Çok gürültülü burası. Biraz uzaklaştım ama gürültü çok. Abi şuradan bir 6, 13. En iyi 6 tabii ki. Yürü. Ananı sikeyim. 12 nereden çıkıyor ya? 12 nereden çıkıyor? 12. Neyse. 20, 26, 12. Stratejiyi değiştirmek lazım. Stratejiyi değiştirmek lazım. 2 tur. Bu zero'da kaldı. Her an her şey yapabilir. Şu an bir öngörüm olmadığı için yüksek rakamları oynadım. Özellikle 29'a 2000 bastık. X olmadığı sürece en güzeli 29 60 bin verir. Diğerleri 30 bin verir. Ama X'leri de bir görmek lazım. Bakıyoruz. 5 tane X var. 30 veya 35 perfect olur. Biri 150, biri 200 bin lira para verir abi. Hadi inşallah be. Hadi bakalım. Bir 30 veya 35 canlanır şuraya. 35. Ananı sikeyim senin iki yanı ya. Neyse 30 bin. Abi 35 gelse çok tatlı olurdu be. Yani bu zero'da çok kaldı ama. Sen bir 22 yaparsın sanki ya oyun. He? Kırmazsın herhalde beni. Beni kırmaman dileğiyle. Şöyle bir 26 atarsan mutlu olurum, sevinirim. Şu zararlarımdan biraz kurtulayım abi. Bir günde 45 bin dolar vermek adamın amına koyuyor ya. Bütün metanetim yamuldu ya. Abi X'ler yok, 4 yok, 26 yok, 33 yok. Sadece 22. 22 iyi para verir. İnşallah alülü lazım. Bir 22 rica edebilir miyim senden? Ananı sikeyim senin. 4'e bak ya.
Yine taktiği bir değiştirmek gerekiyor. Bak şimdi. Küçük numaralar da siyahlar. 23 ve sonrasında da kırmızıları oynuyorum. Şimdi gider burada 16, 17, 18, 19, 20, 21'in birine bir X atar. Ben sonra burada kudururum. Kudururum. Özellikle de 6'ya bir tık yüklendim. 26 var, 12 var, 26 var, 4 var, 6 gelebilir. Yani gelmeli. Heh, ananı sikerim işte. 19'a atarsan ananı sikerim işte. 19'a atarsan anneni sikerim. 4'e atarsan aferin. 36 olur. Hadi bakalım. 6'ya gir. 31 attı. Tam tersini yapsak, küçük numaralarda kırmızılar, büyük numaralarda siyahlar yapsak alıyoruz. Nereden geldi bu taktik bana? O zaman bir 16 be. Bir 16 cayırdar mı be? Bir 16 cayırdar mı be? Gelmezse kainatını sikeyim zaten. Şöyle çevresini de alalım. Bu arada 19 ile 16 arasında kaldım orada. 19 ile 16 arasında kaldım. 16'yı oynadık. 19'a da var yine ama. 32 100 bin lira verir. 16 daha iyi verir ya. 19 abi, 19 işte ya. 19 işte ya. 19 işte ya. Allah kahretmesin seni ya. Allah kahretmesin seni ya. Arkadaşlar anlık bir kulaklık taktım çıkardım. Kulaklıkla sesin nasıl gidebileceğini bilmiyorum şu an yayına. O yüzden bakacağız. Yayın diyorum ya, videoya. 12 canlanır mı 12? 12 canlanır mı 12? Çatlat şuraya bir 12 be. Çatırdat şuraya bir 12 be. 12'ye lan. Ulan çek geri be. Lan 26'ya kadar var orada da ya. Of of 32 nereden geliyor ya? Zamanı gelirsin 16'nın oradan bir vurdun 19'a kadar çektiydin ya. Allah seni kahretmesin ya.
Yes, but
Allah seni kahretmesin ya.
so maybe I will try someday.
Allah seni kahretmesin ya. Bezdirdin kendinden ya.
No regrets. Let's open like
Şu an kulaklık taktım arkadaşlar. Çok gürültü var. İki kulaklığımı da taktım, uzaklaştım. Yeter da kafam sikildi amına koyayım. Ses de inşallah iyi geliyordur, bilmiyorum.
34 atıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Our winning number 34 red.
Ya sabır ya selamet.
Compliments to all the winners and times again.
Biraz daha sessiz bir yere geçtik. Kafamızı verelim.
We're definitely thank
Şuradan bir 4. Geldi oğlum. Bir dönüş gelsin be. O seste, o hengamede ne oynadığımızı anladığım, ne bir sikimi anladığım. Hadi sigaramı da yakıyorum. Geliyorsun.
dollar
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bir 4 rica ediyorum senden. 4.
is $1 million. Best of luck.
4'e oturur musun lütfen? 4'e oturur musun lütfen? Git, git, git. Allah'ın belası git. Bağıramıyorum da bak dışarıdayım, sikeceğim ananı şimdi git. Git, bağıramıyorum da anneni avradını sikerim senin orospu çocuğu.
Red 106
Git. Şimdi bağıracağım. Amına kodumun çocuğu ya.
Tell me what
Evet. Rulette nasıl kaybedilir?
time we're making soup for the second meal, but if I remember well, or at least that's how I know it, that soups in general are the first meal in the menu.
36 gelirse bir geri dönüş gelir.
Close, that's unlucky, mega lucky number 27 with 146 with
36 gelirse bir geri dönüş gelir.
best of luck.
27 de olurmuş. Ananı sikeyim 34. 34, 18, 34. Allah belanı vermesin senin bu oğlum be. <coughs>
Oh, okay, that's what you meant by the first meal of the day.
Bak bu arada
I thought it was like for lunch when you have like the first dish, then like the second one, like the main
şöyle hissettiklerimi attım. Umarım gelir. Umarım gelir yani, gelsin artık.
don't know that that's
Ama içimden bir his bir 34 daha atacak gibi geliyor. Yani şu 34, 17, 6 bunlardan birini atabilir. Gerçekten anasını sikeyim o zaman bunun, tamam mı? O zaman işte çıldırırım, bağırınırım yani. Tamam mı? Ananı sikerim yani öyle bir şey de. Gel bir devam ettir beni. Allah belanı versin senin. Orospu çocuğu. Orul orul orospu çocuğu seni.
winning number 7
Of. İşte rulette böyle kaybedilir abi. İşte rulette böyle kaybedilir. Nasıl kaybedilir? İzleyin, görün. Paylaşacağım bu videoyu da. İzleyin, görün. Çok sağlıklı bir video olduğunu düşünmüyorum. Kulaklık taktım. Şu an sesim nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Ortam sesi kapandı. Buraya yayına nasıl, videoya nasıl geliyor bilmiyorum. Ama anasını sikeyim. Yani Çince bile konuşsam paylaşacağım. Bak bir 17 daha atabilir bu arada bir oyun.
17 with 1.
Ve X var bak. 17'ye X var şu an. O bak bir 17 daha atabilir dedim. 17'ye X var. Anneni sikerim gelirsen. Anneni sikerim gelirsen. Ananın amına koyayım. Ananın amına koyayım. Orospu çocuğu.
Orul orul orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Kafayı yiyeceğim. Az kaldı kafayı sıyırmak üzereyiz. Az kaldı. Bu kadar kayıp, bu kadar cenabetlik olamaz ya. Olamaz ya.
All the winners.